Sihirli Annem Slime Challenge. Bugün yanımda kim var arkadaşlarım?
Yağmur.
Yağmur'la birlikte, kanalımızın yaramaz kızıyla birlikte kocaman malzemelerimizle slime challenge yapacağız. Ama zarflarımızın üstünde sihirli annem karakterleri var. Yağmur'cum, ben kırmızı takımım.
Ben de mavi takım.
Tamam, en son boyalarımızı katacağız arkadaşlar. Ben kırmızıyı seçtim. Yağmur maviyi seçti. Evet, şimdi önce aynı anda seçelim Yağmur. Hazır mısın?
Tamam.
Tamam, ben bir tane avni almak istiyorum.
Ben bir tane toprak almak istiyorum.
Tamam, çok güzel. Bu arada zarflarımızın rengi de uyuştu arkadaşlar.
Evet, yeşil yeşil.
Hemen değiştiriyoruz tarafını ve aynı anda duş jeliyle başlıyorum ben de.
Krem.
Palmolive. <laughs> Duş jelimi alıyorum. Yağmur da kremiyle. Hadi katalım. Hemen bir tane ben Sadık açmak istiyorum.
Ben de Cem açmak istiyorum.
Tamam, hadi kırmızı mavi. Tam şeylerimizi seçtik yalnız, farkında mısın? Hadi 1, 2, çevir çevir çevir. 1, 2, 3.
Sıvı Ne?
Oo, kırmızı sim, kırmızı pul arkadaşlar.
Ya of ya.
Hemen şimdi kırmızı pulumu bulmak istiyorum. Nerede görüyor musun Yağmur kırmızı? Evet, burada buldum bile. Ve de kırmızı simimi de alıyorum arkadaşlarım.
Ben de sıvı sabunumu aldım arkadaşlar.
Hemen önce birazcık sim katmak istiyorum. Şunun üstüne bakın. Ben katıyorum bile. Yağmur da evet döküyor. Bu kadar.
Oo. Şimdi benimkisinin kokusu bence seninkinden daha güzel oldu Dila abla. Böyle böğürtlenli bir kokusu var.
Ay evet Yağmur. Aynen öyle. Ben birazcık daha pul katacağım arkadaşlarım ve hadi bakalım zarflarımızı seçelim mi Yağmur?
Evet.
Tamam, şimdi ben bir tane Ceren almak istiyorum.
Ben çilek alıyorum arkadaşlar. Şunun...
Aa, pembiş pembiş, hemen çevirelim hadi.
Aa!
Evet, hızlı hızlı. Oh, arkadaşlarım, slime jeli çok güzel, slime jeli.
Pembe slime jeli. Ya ben bunu bayağıdır bekliyordum arkadaşlar. En sevdiğim renk olan pembenin şöyle.
Evet, şimdi ben de kırmızıma uyumlu, ikimiz de slime jellerimizi katalım bakalım.
Benimkinin rengine bakın.
Oo. Hadi ben bir Perihan teyze almak istiyorum. Sen ne alıyorsun?
Ben de bir tane...
Hadi seç çabuk çabuk.
Ay seçemiyorum. Cem alıyorum ben yine.
Ha, Cem alıyor. Yine yeşil turuncu uyumu oluyor ve arkadaşlarım çeviriyoruz. Yeşil sim geliyor.
İki tane bana. Altın sim ve harfli pul.
Süper. Ben yeşil simimi alıyorum. Sen de kendine çıkanlarını al.
Harfli pulumu aldım.
Ben de yeşil simimi aldım. Katıyoruz. Hadi katalım. Arkadaşlar benimki tam yılbaşı konsepti oldu.
Arkadaşlar kendi isminizin harfini görebiliyor musunuz?
Evet, hadi aşağıda yorumlarınızı bize yazın arkadaşlarım. Benimki yılbaşı konsepti oldu. Ben bu sefer yeşil simi abarttım birazcık.
Benimki böyle çok böyle prenses slime'ı gibi oldu.
Evet, seninki tam kral tacı gibi oldu. Benimki de yılbaşı ağacı gibi oldu. Hadi bakalım, hazır mısın Yağmurcuğum?
Evet hazırım.
Tamam, şimdi ben bir dudu almak istiyorum. Sen ne seçiyorsun?
Ben de bir tane Ceren seçiyorum.
Aa, Tuğçe karıştırdı.
Ay karıştırdım arkadaşlar. Bayağıdır izlemiyordum.
Arkadaşlar resmi, bakın bakın, hayır resmi çok benziyor aslında. Bakar mısınız?
Aa evet, ikisinde kahkülleri falan var.
Evet, çok benzettiğin için bence karıştırdın. Hadi çevirelim bakalım. Ne geliyor? Wow!
Slime jeli yine.
Slime jeli, çok şanslısın.
Benimki çok büyük bir slime olacak.
Evet, benimki de pembe sim arkadaşlarım. Pembe simden katmak istiyorum. Hemen şöyle gelsin bakalım.
Simli simli oldu. Şuraya bir bakar mısınız güzelliğine? Bayılıyorum simlere zaten arkadaşlar. Hadi biraz da pembe simimden kattım. Harika bir slime oluyor. Çok güzel. Evet. Şimdi bu kadar yeter. Yağmurcuğum sen onu dök. Bekliyorum seni. Hemen sık ve yeni bir tane seçelim. Arkadaşlarım sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Bilemiyorum ama Taci'yi sevdiğinizi biliyorum. Ben biraz...
Ya ben de tacı seçecektim.
Tamam hadi orada Taci var o zaman. Gel.
İkimiz de tacilerimizi aldık.
Evet tacilerimizi aldık. Bakalım taciler bize ne getirecek arkadaşlar. Slime jeli.
Tıraş köpüğü işte bu.
Ya çok şanslısın Yağmur ama ben de slime jeli alıyorum. Ben de çok şanslıyım. Hadi bakalım sen de tıraş köpüğünü al. Ben de slime jelimi aldım bile arkadaşlarım.
Bana umarım biraz daha sim katar. Ay çıkar.
Evet çok güzel oldu çünkü. Şöyle ben slime jelimi yandan şöyle sıka sıka devam ediyorum. Şu an pullarımın üstünü kaplıyor. Çok güzel. Yağmur da tıraş köpüğünü sıksın. Bakalım hangimizin ki daha güzel olacak arkadaşlarım. Hangimizin ki? Ben de tıraş köpüğü istiyorum ama.
Oo, bayağı kocaman bir slime yapacağım ben.
Of.
Şuna bakın.
Evet çok güzel. Harika oldu. Aynı şey gibi Yağmur. Pamuk şeker.
Evet, pamuk şeker, prenses tacı, böyle her şeyin karışımı oldu bu.
Pamuk şeker. Arkadaşlarım bu arada biliyorsunuz gözlerimiz açık olduğu için Yağmur hile yapamıyor.
Ya.
Ama Yağmur gerçekten çok şakacı olduğu için böyle yapıyor. Yoksa normalde zaten biliyorsunuz ki çok tatlı, çok iyi bir insan. Hemen şimdi bunları karıştırıyoruz ve yenisini seçelim mi? Hazır mısın?
Evet, yeni malzemelerimiz gelsin.
Hadi yeni malzemeler gelsin.
Benimkinin rengi kayboldu arkadaşlar.
Olsun olsun, her şey olabilir her an. Ben bir Tuğçe alma... Ay Tuğçe diyorum, ben de bu sefer karıştırdım. Ceren, Ceren.
Çilek.
Ceren'im gelsin.
En sevdiğim karakter.
Huu, bana da bakalım Ceren ne... Arkadaşlarım.
Dilan, bugün senin istediğin her şey oluyor. Bana mavi pul ve ben de sim istemiştim.
Ama evet aynen gerçekten bu sefer enerjinizle çok güzel gidiyoruz. Tıraş köpüğümü de aldım, şu güzelliğe teşekkür ettim.
Sana şöyle uzatayım.
Hemen ben de tıraş köpüğümü bolca bolca.
Bolca katıyorum ben de.
Ay şöyle çalkalayalım arkadaşlarım. Şöyle gelsin bakalım her yere. Şu an kar spreyi gibi oldu yalnız.
Senin gerçekten bir yılbaşı slime'ı gibi oluyor.
Oo. Evet yılbaşı ağacıma şu anda kar spreyi sıkıyormuşum gibi hissettim.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Yoksa önce boyalarımızı mı katsak?
Evet.
Sıra geldi mi boyalara? Çünkü arkadaşlarım her şey kayboldu ve ben boya istiyorum artık. Hemen şöyle elimi sıyırıyorum ve boyalarımızı alalım mı Yağmur? Hatta sen verirsen çok sevinirim ikimizinkinden.
Evet. Ben Dila abla kırmızıyı almaya karar verdim.
Hayır öyle bir şey yok.
Çünkü... Ya iyi tamam.
Yağmur başında seçmiştik. Arkadaşlarımız sonra oyun bozan derler bize.
Ya.
Maalesef arkadaşlarım ne gelirse şans dedik ve Bir damla, küçük bir damla. Şöyle bir damla daha, bir damla daha. Çünkü bu gerçekten çok renk veriyor arkadaşlar. Şimdi karıştıralım bakalım yetecek mi? Ki bence yeteceğine eminim. Yağmur sen ne düşünüyorsun?
Mavi biraz galiba az renk veriyor benimki. Biraz daha sıkmam gerekiyor.
Sen karıştır. Daha sonrasında yine sökersin mavini. Kırmızı da gayet iyi. Birazcık daha dökebiliriz aslında, değil mi?
Evet.
Ben küçük bir tane yeter diye düşündüm ama şöyle bolcana dökeceğim arkadaşlarım. Evet, çok güzel oldu. Hazırsan birer daha zarf çekebiliriz.
Evet.
Hadi o zaman ne seçelim? Ne seçelim? Ben bir dudu almak istiyorum. Sen ne alıyorsun?
Ben de bir tane
Ceren, Ceren, Ceren.
Ceren, evet Ceren, özür dilerim arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar Ceren alıyor. Hadi bakalım ne geliyor? Tıraş köpüğü. Aynı anda tıraş köpüğü geliyor.
İnanmıyorum Dila abla.
Hadi önce ben sıkayım.
İnanmıyorum.
Azıcık sıkacağım ben zaten. Çok sıkmayacağım. Sana şimdi tıraş köpüğünü vereyim şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Birazcık daha tıraş köpüğü geldi.
Ben de çok sıkmadım arkadaşlar.
İyice pofidik pofidik bir slime'ımız oluyor. Şimdi birer tane daha alalım. Kim alalım? Ne alalım? Avni'nin karısını alayım mı ben? Hadi.
Tamam, sen abinin karısını al.
Avni'nin karısını alayım arkadaşlarım. Bakışa bakar mısınız bize? Hadi Yağmur alsın.
Ben de Eda'yı aldım.
Eda'yı alıyor Yağmur da. Eda da arkadaşlarım aramızdan ayrıldı maalesef.
Evet.
Rahmetli oldu. Onu da rahmetli arıyoruz. Bu aralarda hep böyle karışık pul geliyor.
Turuncu sim harfli pul.
Arkadaşlarım karışık pul hangisi biliyor musunuz? İşte burada bakın. Bakın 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 bakın. Karışık karışık. Çok güzel.
Asıl şuna bakın.
Evet çok güzel. Atalım mı Yağmurcuğum? Hadi bakalım döküyoruz. Karışık pulumuzu da şöyle arkadaşlar bu taraftan döküyorum. Oo, arkadaşlarım.
Oo Dila abla seninki çok güzel oluyor.
Çok güzel, çok güzel oldu. Karıştırmadan hemen devam etmek istiyorum ben. Hazır mısın Yağmurcuğum? Dudu'yu açmıştık değil mi?
Tamam hazırım, evet.
Yanlışlık olmasın. Evet tabii ki açtık arkadaşlar.
Ben aldım.
Aa ben de alırım o zaman. Betiş bize ne getiriyor? Hemen çevirelim. Bakalım.
Sıvı sabun getirdi bana.
Krem getiriyor bana da. Evet hemen oradan. Bir de ben ne gelmişti ya, unuttum bir anda.
Krem krem.
Ha krem geldi.
Benim tarafımda.
Kremi alayım Yağmurcuğum. Yağmur bir şey söyleyeyim mi? Galiba ben burada açtığım bir şeyi tekrar koydum ve tekrar döktüm. O yüzden o senin hakkın, sen onu alacaksın.
Tamam.
Tamam. Yağmur haksızlık yok çünkü arkadaşlarım. Hemen şöyle krem dökeyim. Ben büyük ihtimalle burada aldım. Hemen zarfı böyle önüme koydum. Sizler de fark etmişsinizdir. Ben de bir yanlışlık yaptığımı fark ettim. Hemen oradan alabilirsin Yağmurcuğum. Perihan teyze.
Evet şöyle gösterelim.
Perihan teyze.
Perihan teyze lütfen bana güzel bir şey getir.
Hadi Yağmur'a güzel bir şey getir Perihan teyze. Ne geliyor?
İşte Perihan teyze seni çok seviyorum.
Wow.
Grisim ve gri pul.
Chrissy ve Gripul. Şimdi o zaman ben de karıştırıyorum, karıştırıyorum. Yağmur da gelenlerini döksün bakalım. Yağmur'unki de çok farklı oldu gerçekten.
Benimki o kadar parlak oldu ki arkadaşlar. Şimdi.
Frozen, Frozen oldu. Elsa gibi oldun Yağmur. Çok güzel.
Evet tam Elsa'nın renkleri bunlar.
Tam Elsa. Ben bayılıyorum Elsa'ya zaten. Renklerine de. Benimki de böyle Pamuk Prenses. <laughs> Çünkü böyle pamuk şeker gibi oldu. Gerçekten çok güzel. Tam bir pembe pofuduk slime'ım oldu.
Benimki Elsa slime. Let it go.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Let it go.
Benim pofuduk oldu. Çünkü siz pofuduk slime seviyordunuz arkadaşlarım.
Ya arkadaşlar ben de açacağım slime'ımı.
Simli. Açsın bakalım ama şimdi en büyük slime kazanacak demiştim.
Hayır ya. En güzel, en pullu, en açılabilir.
<laughs> Hayır,
Ay yıktın her yeri.
en pofuduk slime kazansın bence arkadaşlar. Sizce ne kazansın?
Hayır, en güzel renkli böyle, en içerikli böyle.
En güzel renkli kazanmasın arkadaşlarım. En pofuduk, çünkü en pofuduk benimki oldu. Şimdi şöyle bir bakın son olarak arkadaşlarım.
Ya bu haksızlık ama ya.
Pembe.
Pofuduk falan kazanmasın.
Tamam. En güzel slime o zaman. Şuraya koyduğumuz i butonundan pembe slime mı, mavi slime mı? Hangisini daha çok beğendiyseniz oylarınızı kullanın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.